Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada arkadaşlar önümde taş çıktı. Komple taş burası. Ben de arabaları geri geri yüklüyordum arkadaşlar. Şimdi yol ya arabanın yani taşın üstünü temiz sıyırarak aldım ve böyle yol, yol gibi oldu. Klimam bozuk arkadaşlar. Ses iyi gelmeyebilir. Yani taşın üstünü sıyırıyorum. Çok kötü bir taş çıkacak arkadaşlar burada. Çok fena bir taş çıkıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar düz geliyor orası. Tırın olduğu yer şu an düz. Az bir şey geliyor. Dik geri geri rampa çıkıyor. Şimdi değil arkadaşlar. Gelsin biraz daha. Bakın taş başladı arkadaşlar. Araba diklendi. Geri geri geliyor. Rampa çıkıyor şu an. Yanaşamadı. Yanaştı bile. Arkamda sınıra dayandım arkadaşlar. Yarın da belki buralarda oyalanırım. Şu taşa dayamam lazım boş malzemeyi.
Bayramda da kovayla çalışacağım arkadaşlar. Sonra sonra takacağız arkadaşlar kırıcıyı ya da başka makine gelecek. Belli değil. Kırıcı nasıl takılır arkadaşlar? Video anlatacağım. Ondan sonra çekemem de yani takarken burada olmuyor arkadaşlar. Ee, yani çekerken takmak şey takarken çekmek isterdim. Ama burada yasak öyle şeyler. O yüzden çekemeyeceğim takarken ama kırıcı takma videosu anlat, anlatmalı size video çekeceğim arkadaşlar. Çok uzak yanaştı. Şunu böyle düzeltmem lazım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu rampayı da buradan aldık. Buradan da bir yol bağladık. Her yer yol oldu arkadaşlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için.